180 ile 150'yi çarptığımızda kaç oluyor?
27.000.
27.000. Ama ne cinsinden? Santimetre kare. Birimi santimetre kare. Bunu bir turda düzeltiyormuş. Ama benden kaç turu istiyor? 10 turu.
10 turu istiyor.
O zaman 27.000 ile 10'u çarparsam ne olacak? 270.000 santimetre karelik alanı düzelteceğini buldum. Benden santimetre kare değil metrekare istiyor. Metrekare, desimetre kare, santimetre kare. Alanda olduğumuz için yukarı çıkarken ikişer ikişer çıkacağız. 2, 4. 4 tane sıfırı silersem cevap ne gelecek? 27 metre kare olarak bulunacak. Etkinlikler ödeviniz arkadaşlar. Yeteri kadar soru çözdük. Yapamazsanız tekrar kuruma geldiğinizde sorabilirsiniz. Şimdi geçtik 7. adıma. 7. adımda dik dairesel silindirin hacim bağıntısını oluşturup ilgili problemleri çözeceğiz. Silindirin hacim formülü taban alanı çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Pi çarpı r kare formülüyle yükseklik neydi? H. Bu formül bize silindirin nesini verecek? Hacimini verecek. Yukarıda verilen silindirin hacimlerini veren bilgilere göre hesaplayınız demiş. A şıkkını yapalım. Diğerleri sizin olsun. Hacim formülü neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı nasıl bulunuyordu? Pi çarpı r kare formülüyle yükseklik neydi? H. Pi yerine kaç yaz demiş? 3. Yarıçapı ne kadar? 1. 1'in karesinden 1. Yükseklik ne kadar? 6. 6 çarpı 3'ten hacmini ne bulacağım? 18 santimetre küp. Birimimiz artık ne oldu? Küp oldu. Bu da hacim demek. Kare ise alan, küpse hacim. Dikkat edelim. Şimdi önemli 3 soru kalıbımız var burada. 31. soru kalıbına başlıyorum. Şekilde taban kenarları 8 santim ve yüksekliği 10 santim olan kare dik prizma şeklindeki tahtanın köşeleri yontularak en büyük hacimli silindir yapılıyor. En büyük hacimli olabilmesi için dairenin bu kare dik prizmaya ne yapması lazım? Teğet geçmesi lazım. Teğet geçiyorsa çapı kaç santim olacak? 8. En büyük dediği için teğet geçiyor. O zaman yarı çapı kaç santim olacak? 4 santim olarak bulunacak. Yükseklik ne kadar? 10. Silindirin hacmi en fazla kaç santimetre küp olacağını bulun. Hacim formülü neydi? Pi çarpı r kare çarpı h, taban alanı çarpı yükseklik. Pi'yi kaç al demiş? 3. Yarıçapı 4'tü. 4'ün karesinden 16. Yükseklikte 16, 10'du. 16 ile 3'ü çarptım. 48 çarpı 10'dan cevap ne geldi? 480 santimetre küp. Burada dikkat edin. En fazla hacmi istiyorsa dairenin kare dik prizmaya teğet geçmesi gerekiyor.
32. sorudayım. Soruda diyor ki içten çapı 8. O zaman içten yarıçapı kaç santim? 4 santim. Dıştan çapı 10 santim. O zaman dıştan yarıçapı 5 santim ve yüksekliği 20 santim olan borunun yapıldığı malzemenin hacmini bulunuz. Şimdi borunun hacmini istediği için dışarıdaki büyük hacimden içerideki küçük hacmi ne yapacağım? Çıkarırsam geriye kalan hacmi, yani borunun malzemenin hacmini bulurum. Borunun yapıldığı malzemenin hacmini bulmuş olurum. Şimdi başlayalım. Buraya büyük diyelim. Buraya da küçük. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Hacimle başlayalım. Hacim formülü neydi? Pi çarpı R kare çarpı H. Hacim neydi? Pi çarpı R kare çarpı H. Büyükte pi'yi kaç al demiş? 3. Büyüğün yarıçapı ne kadar? Dıştan yarıçapı 5. 5'in karesinden 25. Yükseklik ne kadar? 20. 25 ile 3'ü çarparsam 75.
75,
75 ile 20'yi çarparsam 1500 santimetre küp.
1500,
Bu büyüğün. Küçüğünkini hesaplayalım. 3 çarpı küçüğün yarıçapı kaç santim olacak? 4. 4'ün karesi 16 çarpı 20. 16 ile 3'ü çarptım 48. 48 ile 20'yi çarparsam da ne bulacağım?
960.
960 santimetre küp. Malzemenin hacmini istediği için büyükten küçüğü çıkarıyorum. Geriye ne kadarlık hacim kalıyor? 540 santimetre küplük hacim kalıyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Öncelikle soruyu okuyalım. Sonra söyleyelim. Sıcak havalarda kuşların su ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için aşağıdaki şekildeki gibi bir su kabı tasarlayan öğrenciler okul duvarına bu eş kaplardan 5 adet koymuştur. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesinin hacmini bulursam 5 tanesinin hacmini bulabilirim. Şimdi bu sana verilen şekil bir tam silindirin neyi? Çeyreği kadar değil mi? Şimdi içine su dolduracaksam alanı kadar mı doldururum, hacmi kadar mı doldururum?
Hacmi kadar.
Hacmi kadar. Hacim formülü neydi? Pi çarpı R kare çarpı H. Çeyreğini dolduracağın için de 4'e bölmen gerekiyor. Şimdi yerine yazalım. Pi'yi kaç al demiş? 3. Yarıçapı ne kadar? 16. Şunu şöyle tamamlarsanız çeyreği kadar olduğunu görürsünüz. 16'nın karesi çarpı yükseklik ne kadar? 50. Bunu kaça böleceğim? 4'e böleceğim. Şimdi 3 çarpı 16'nın karesine 256 çarpı 50 bölü 4. Bu işlemleri yaptığınızda arkadaşlar 9600 Santimetre küp olduğunu göreceksiniz. Ama bu bir tanesinin. Kaç tane var elinde? 5 tane. Bunu 5 ile çarparsanız da 48.000 santimetre küp olarak bulacaksınız. Şimdi bana diyor ki soruda, buna göre duvara yerleştirilen su kaplarının tamamı su ile doldurulduğunda kaç litre su kullanılacağını bulunuz. 1 litre kaç desimetre küp? 1 desimetre küp. 1 desimetre küp kaç santimetre küp? 1000 santimetre küp. Bunu 1000'e bölersem kaç litre olacağını bulacağım. 48 litre. Çünkü birim değiştirmeleri unutmayalım. Bu sorular önemli. Doğru yaptığınız halde yanlış bulabilirsiniz. Birim çevirmeyi unutmuyoruz. Evet, etkinliklerdeyim. Etkinliklerden iki tanesini seçelim ve bitirelim. Hangisini yapalım? Bunu yapalım. Dördüncüsü.
Bir de 2.
Bir de 2'yi mi yapalım?
2 yapalım.
Tamam, 2'yi de yapalım. Taban yarıçapı 2 santim. R eşittir 2. Hacmi ise 108'miş. Hacim formülü neydi? Pi çarpı R kare çarpı H 108'e eşitmiş. Silindirin nesini istiyor benden? Yüksekliğini. Yani H eşittir soru işareti. Pi gördüğüm yere 3, R gördüğüm yere 2 yazacağım. 3 çarpı R'si 2 idi. 2'nin karesinden 4 çarpı H 108'miş. 4 kere 3 12 tane H 108 ise 108'i 12'ye bölersem bir tane H'ı bulurum.
12,
O da ne olacak?
9,
9. H eşittir 9 olarak bulunur. Bir de 2'yi çözelim. Yandaki dik silindirin hacmi 240 pi'dir. Hacim formülü neydi? Pi çarpı R kare çarpı H eşitmiş 240 pi'ye.
pi r kare,
Sol taraftaki ve sağ taraftaki pi'ler birbirini götürdü. Şimdi bu dik dairesel silindirin, dik silindirimizin yüksekliği ne kadar? 15 santim. H gördüğüm yere 15 yazacağım. R kare çarpı H 240 sa, yani R kare çarpı 15 240 ise her iki tarafı 15'e bölersem R kareyi bulacağım. Kaç kere olabilir? 1 kere 15, 15, 24'ten 15'i çıkarırsak kaç kalıyor?
16, 90, 6.
90, 6 kere var. O zaman R kare eşittir 16 ise R ne olacak? 4. Zaten taban yarıçapını bulunuz demişti. Bulduk. Birincisi ve üçüncüsünü yapabileceğinize inanıyorum. Geldik 6. ünitenin son adımı olan 8. adıma arkadaşlar. Buraya kadar lütfen konu tekrarlarınızı yapın. Çözdüğüm soruları tekrar çözün. Ödevlendirmelere dikkat edin. Yapamadığınızda, anlamadığınızda videoyu tekrar izleyebilirsiniz ya da bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
Şimdi 8. adımda ne yapacakmışız? Dik piramidi tanıyıp temel elemanlarını belirleyeceğim ve piramidi inşa edip açınımını çizeceğim. Şimdi hiçbir şeyi okumadan önce piramidi tanıyalım. Şu Mısır piramitlerine benzemiyor mu? <laughs> Şimdi bakalım, piramidin bir tane tabanı var. Burası tepe noktası, yan yüzeyleri ne? Birer üçgen. Şimdi yanal ayrıt yan yüzeylerini oluşturan her bir doğru parçasıydı. Burada dikkat etmen gereken bir şey var. Özellikle dik piramitte şuraya yuvarlak için alıyorum. Bir cisim yüksekliği var. Bir de yan yüz yüksekliğin var. Bunu karıştırma. Cisim yüksekliği tepe noktasından tabana dikilmesi gerekiyor. Yan yüzeyin bir üçgen olduğunda tepe noktasından kenara dik inen bu çizginde senin yan yüz yüksekliğin olacak. Unutma. Şimdi teker teker okuyalım. Neymiş özellikleri? Piramidin temel elemanları tepe noktası, taban, yan yüzey, ayrıtlar ve yüksekliğidir. O zaman kaç tane temel elemanı var? 1, 2, 3, 4 ve 5. Yükseklik tepe noktasının tabana uzaklığıdır. Yükseklik tepe noktasının tabana olan uzaklığı, dikinen içeriden inmesi gerekiyor cisim yüksekliği. Piramidin ekseni taban merkezine dik ise piramide dik piramit, eğik ise eğik piramit deniyor. Ekseni taban merkezine dik ise, bak eksen diyor gene. Biraz önceki şeylerde de, piramitlerde de aynı şeyi yapmıştık. Eksenlerine bakmıştık. Piramitler ismini tabanlarından alır. Prizmalar da ismini tabanlarından alıyordu. Tabanı kare olan piramide kare piramit, tabanı dikdörtgen olan piramide dikdörtgen piramit, tabanı altıgen olan piramide ise altıgen piramit deniyor. Tüm yüzeyleri eşkenar üçgen olan piramide düzgün dört yüzlü diyor. Düzgün olabilmesi için tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açılarının birbirine ne olması gerekiyordu? Eşit. Eşkenar üçgeninde tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açıları birbirine eşit olduğu için adı ne oluyor? Düzgün dört yüzlü olarak isimlendiriliyor. Piramidin tüm yan yüzeyleri üçgensel bölgedir. Üçgenlerin yüksekliği yanal yüz yüksekliği olarak adlandırılır. Kare dik piramidin tüm yan yüzeyleri birbirine eştir. Kare piramidin 8 ayrıtı, 5 köşesi, 5 yüzeyi vardır. Dik piramitte Pisagor bağıntısı uygulanarak diğer elemanlar bulunabilir. Bak, Pisagor bağıntısından yararlanabiliyorum. Kare dik piramidin tabanı kare, yan yüzeyleri birbirine eş 4 üçgenden oluşur. 4 tane üçgen olmasının sebebi ne? Tabanında 4 tane kenar var. Açınımında piramidin yüksekliği, cisim yüksekliği görülmez. Buna yıldız atıyorsun. Buna doğru yanlış da soruyorlar. Açık halinde cismin yüksekliği gözükmez ama açık halinde ne gözükür? Üçgenin Yani yanal yüzeyin yüksekliği gözükür. Kapalı halinde kim gözükecek? Cisim yüksekliği. Aynı zamanda yanal yüz yüksekliğini de görebilirsiniz. Bu da açık hali. Şimdi buraya geldim. 35. sorudayım. Yanda açınıma verilmiş olan kare dik piramidin cisim yüksekliğini bulunuz. Açık halinde cisim yüksekliğini bulabiliyor muydum? Hayır. Cisim yüksekliği kapalı halinde gözüküyordu. O yüzden bunun kapalı halini çizmiş. Burada gözüküyor. Şimdi burada taban kaç santim? Taban ayeti 12 santim. O zaman tabanın yarısı kaç santim olacak? 6 santim. Cisim yüksekliği tepe noktasından tabana dik inen doğru parçasıydı. Burasını H olarak gösteriyorum. Şimdi yan yüzey yüksekliği, yani üçgenin yüksekliği 10 santimmiş. Burayı da göstermiş. Burada nasıl bir üçgen oluştu? Dik üçgen, özel üçgenimiz.
Özel üçgen.
Hangi özel üçgen?
6, 8, 10.
6, 8, 10 üçgeni hangi özel üçgenin iki katı? 3, 4, 5 üçgenin iki katı.
3, 4, 5.
H buradan ne gelecek? 8 olarak.